Bugünkü hedefimiz Büyükada. Büyükada'da eşkin avı yapacağız Allah izin verirse Mustafa kardeşimle. Botumuzu indirdik. Tabanlarını indirdik. Kurulumu yapacağız. Eşyalarımız hazır. Bakalım motor gelecek. Motorla birlikte ekleme yapacağız. Şişirip can yeleklerimizi takıp Allah izin verirse güvenli bir şekilde adaya yolculuk yapacağız. Görürsünüz arkadaşlar. İşte bu şekilde ortam. Kargun Deresi'nin önüne geldik. Oradan çıkıyoruz ki hani şey olsun. Daha böyle bir e, nasıl denir? Kolay olsun diye, bize yakın olsun diye adaya bu yolu seçtik arkadaşlar. Hepinize sevgiler, selamlar. Güzel kayıtlar sizleri bekleyecek inşallah.
Birini.
Evet arkadaşlar, şu anda Mustafa kardeşim geldi. İşte yeni aldığı pompasıyla birlikte bir deneme yapıyor şu anda. İşte elektrik, elektrikli şarjlı pompası var. Onunla birlikte botu şişireceğiz. Menir markaymış. dört kişilik diye geçiyor botu. Onun başka bir ucu olmasın.
Bunlar buraya, bu, buraya, o, o şey de sıkışmıyor. Elle tutmam.
Şöyle olur.
Şu plastik neymiş? Bir dakika.
Yok yok, şöyle yaparsın. Bak. Şu var ya. Aha bak bak. Gel gel.
Ha, az bir dakika.
Bunu oraya montaj et.
Öyle bir şey olmuyor.
Aşağıya. Bunu, bunun bak aşağıda montaj tırnağı var. Bunun ucuna şey yaparsın.
Ha bu işte böyle buraya. Buraya da bu niye girmedi oraya amına?
Tamam. Tamam onu onu da ona şey yapacaksın. Tamam. Elinle tutarsın.
Tutmamız lazım. Nasıl tutmamız lazım? Dur bakalım. Hadi bismillah.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen hareketlenmeye başladı. Maşallah.
Oo iyi ya. İşte kolaylık, rahatlık.
Aynen öyle. Geri boşaltmak şeyi de var.
Ha, alttaki valfi boşaltma. Onu bir açtım mı pöf ediyor.
Valf
Abi çok çok takmayacağız. Tabanlığı çünkü yerleştireceğiz.
tabanı, tabanını yerleştiriyoruz şimdi.
Evet. Gördüğünüz gibi diğer tarafa geçti. Tüp tüp arkadaşlar sanırım.
Ha, dört, dört ayrı tüp.
dört, dört ayrı tüp halinde bu bot.
Yani üçü patlasa da bir tanesi seni getirir.
üç. Evet. O güvenli bir bot. Arkadaşım bunu nereden almıştı Mustafa?
Bim'den aldım.
BİM'den alma bir bot. Bu BİM bot tan tanıtımı gibi bir şey oldu sizler için. Motoru da karşıda arkadaşlar. Papsun mu Parsum mu?
Hı?
Markası bu.
Parsun.
Parsum marka motoru var. Motoru sonradan aldım tabii.
Motoru sonradan, motorun aynası, takma aparatı sonradan.
A, takma aparatı sonradan alındı. Ben de istiyorum bu şeyden, beli botum için.
Ha, aynen.
Linkini atacaksın buna.
Aynen.
Bayağı da verimli yani. Hiç uğraşmaya gerek durmuyor.
Verimli ya, baksana.
Biz çok uğraşıyoruz deniz kenarında. Şişir şişir şişir. Gece yarısı yarım saatimiz alıyor.
Bunun pompası büyük, şeyi de büyük yani şunu bu botu şişirmek on beş dakika komple aslında normalde.
Evet. Yani işte hemen hemen aynıdır.
Fark etmiyor. Şöyle bir lastik yapmışlar şuna da. Neyse ben tutayım onu ne de.
Oldu mu? İşte arkadaşlar. Biz şişirmeye devam edelim. Sizlere daha sonra tekrar bir video çekeriz. Hatta biraz daha bu badem tanıtım videosu olsun. Evet arkadaşlar, ilk tüpümüz şişti. Neredeyse. Mustafa'nın almış olduğu kompresör bayağı güzel çıktı.
Bir de takmalım bakayım.
Bence bunu kullanayım.
Bunun üstüne av yapmak biraz sakıncalı ama.
Niye?
Kanca takma şeyin falan.
Girmiyor ki yine.
Girmiyor değil mi?
Yok. Ama malzeme bakarsın şimdi şeyine.
Yok, anladım.
Çok şişirme diyorlar zaten.
Hmm. Sıfıra sıfır olduğunu atmak isteyecek kendini.
He?
En ufak şeyde dışarı atmak isteyecek havayı.
Tabii.
Mustafa bu aynı zamanda benim arkadaşlar çocukluk arkadaşım. Aynı mahallede doğduk büyüdük. Kendisi İstanbul'dan birkaç yıl önce geldi buraya. Orada çalışıyordu. Şimdi burada çalışıyor. Hızı biraz senin sıkıntılı şey yaptı değil mi?
Ne?
Hızı iyi mi?
Ne?
Şişirme hızı.
Şişirmez mi?
Ha, iyi değil mi?
İyi bence. Ee, yani. Şu hortum yani direkt takabilseydik daha şeydi. Bu bir kayıp sonuçta hortum orada bir hava.
Hmm.
Üçüncü tüpümüz de şişti. Sırada son tüpümüz de kaldı ve tabanı şişiriyoruz. Olay bitiyor. Gayet güzel oldu. Yalnız biraz ağır arkadaşlar. Yani tek kişi götüremez.
İki kişi abi.
İki kişi çalışmak zorunda sağa sola taşırken biraz.
Yok, iki kişi.
Ama bunun dışında güzel, kolay inilecek bir yer bulursanız bu şekilde. Mesela biz Kargın'a geldik. Kargın'ın orada e, C P arabayı park edip hemen aşağı indirebildik. Mustafa da biraz kaslı erkek. Allah bana pek iş bırakmadı sağ olsun. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, tabanı şişiriyoruz, olay bitiyor değil mi Mustafa?
Aynen. Sonra aynayı kuracağız.
Aynayı kuracağız. Onları artık kolay aparat şeklinde dıştan bağlıyoruz. Şu şekilde oluyor. Sonra da motoru yerleştirip devam edeceğiz inşallah. Sevgimizle kalın. Tamamıyla kurmuş olduk botumuzu. Motorunu da taptık, taktık, aynasını da taktık, montajladık. Biraz uzun sürdü ama o yüzden bu kısımları almadık. İşte şu anda gitmeye hazırız. Şimdi eşyalarımızı toparlayıp bota yükleyeceğiz ve ardından yola çıkıyoruz. Hedef Büyükada. Giresun Adası, Aretias. Bize iyi yolculuklar arkadaşlar. Mustafa selam çak kardeşim.
Yolda görüşürüz. Marşa bir basalım hayırlısıyla.